Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapadım. İzleyenlerim adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin. Bakalım fincanımız neler söyleyecek, hep beraber dinleyelim. Öncelikle kanalıma abone olabilirsiniz. Zile bastığınızda gün içerisindeki videolarımdan haberdar oluyor olacaksınız arkadaşlar. Size nasıl ulaşım sağlayabiliriz diye soruyorsunuz. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından aşağıda bir link bırakmaktayım. 0533 031 0132 telefon numarasının WhatsApp linki tıkladığınızda bana yazarak ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından da ayrıca ulaşım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben fincanımı kapatmadan önce izleyecek bütün arkadaşlarım için gönüllerinden geçirdiği ne varsa gerçekleşsin inşallah diye pozitif enerjilerimi gönderiyorum ve bu şekilde niyetlenerek kapatıyorum sizin adınıza. Bakalım fincanımız neler söyleyecek, hep beraber dinleyelim arkadaşlar. Benden selam bekliyorsunuz. Herkese kucak dolusu selamlar. Aramızda yeni katılan arkadaşlarımız var. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi ben bir fincanın geçmiş enerjisi varsa mutlaka dile getiren bir yorumcuyum. Gördüklerimi sizinle paylaşacağım. Belirsizliklerinizin çok olduğu ama bu belirsizliklerle rutin bir hayat kurduğunuzu görüyorum. Geçmişiniz için ilk söyleyebileceğim dikkatimi çeken şey bu. Şimdi hayatınızda iki defa, iki tane bir imza belge gibi önemli bir süreç atlatmışsınız. Bir tanesi günümüzde devam etmekte gibi, hatta eli kulağında bitmek üzereymiş gibi çıkmış. Ama geçmişten gelen ve yol bağlantılı bir konunun olduğu ve bunu resmiyete dökmeye çalıştığınızı görüyorum. Tabii ki de tayin beklemişsinizdir, yoldur. Atama bekliyorsunuzdur. Yani terfi alacaksınızdır. Yol bağlantılı bir şirket değişimi söz konusu olabilir. Ya da memleketinize bağlı olduğunuz bir yerden alacak verecek davanız var ama halihazırda hukuki süreçte diyebiliyorum. Akmasa da damlar derler ya arkadaşlar. Sizden aldığım enerji bu, akmıyorsa da damlamış şeklinde devam eden stabil bir geçmiş olarak özet geçmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi çünkü bugününüze baktığım zaman hani paranız yaklaşmış geliyor, bir haber var, yol bağlantılı bir yerden haber var. Y harfi gibi durmakta ama sanki akrep su burcu, yani akrep, yengeç, balık burçlu bir insan da olabilir karşınızdaki. Şimdi biriniz geçmişe, biriniz geleceğe baktığınızı görüyorum biriyle. Geçmişe bakan birisi etkileniyor birisinden. Ama siz geleceğe bakacakken de bu su grubundan dediğim yengeç olabilir, akrep olabilir, Y harfli de olabilir ama çok tam Y gibi de değil arkadaşlar. Harf bulmaya çalışırsam Y derdim. Böylesi bir insanla konuşuyorsunuz. Sizin yönünüz geleceğe yönelik.
Bir haber geliyor. Haberden sonra haberin mevzu bahis olduğu şey kesinlikle para. Fakat burada eli kulağında bir sona gelmişlik var. Yani bu gördüğüm resmi belgeniz var demiştim ya. Bitmiş, bitecek. Şurada yani sanki şu videoyu izlerken gelir haberi yani. O kadar yakın aslında. Haziran'ın daha başında sayılırız. O yüzden ortasına kadar gibi göstermiş ama yani eli kulağında diyebilirim arkadaşlar net bir şekilde ben bu duruma. Yani beklediğiniz haber sizin için önemli. Yani bugün ayın 9'u. Hani en geç 15'e kadar diyelim biz ona. Evet, 15 Haziran'a kadar netleşecek bir sonuç var. Sonrasında siz bayağı bir karışacaksınız ama bakın yönünüz sürekli geleceğe, geçmişinize bıraktığınız köpük köpük kalmış bir korku haliniz var. Yani bir şey atlatılmış ya da sizin bu beklediğiniz sonuç gelir mi gelmez mi gelse mi diye kendinizi kaygılandırmışsınız ama yönünüz geleceğe bakıyor ve siz bu haberi almışsınız. Biri tarafından güzel bir desteklenme göreceksiniz. Bir insan bir insanın elini öpüyor arkadaşlar. Arkasında küçük bir çocuğunu almış gibi. Yani aile fertleri arasında şunu söyleyebilirim. Anneler babalar bir şekilde çocuklarla beraber küslük yaşandı ise kişi kendi çocuğunu alıp babasından sanki el öpüyor gibi ya da buna ne diyelim kendi yani sizin mi eliniz öpülüyor diyesim var. Yani buradaki tablodan gördüğüm şey şu. Kolektife baktığım için tabii ki de genel yorumlamaya çalışıyorum. Bir insan almış af diliyor arkadaşlar. Yanına da parçasını almış. Kendinden bir parça çocuğu gibi duruyor. Almış, özür dilenecek. Özür diliyorsunuz ya da sizden özür dilemeye geliyor diyebileceğim bir tablonuz var. Tam da Haziran'ın sonu. Yani sizin önceliğiniz şu an bu miras davanız desek. Yani önünüzde bakarken birilerinden destek alacaksınız. Özellikle destek veren kişinin eli öpülüyormuş gibi görüyorum. Dolayısıyla sizin babanızdan aldığınız destek ama diğer kardeşlerle bir küslük söz konusu ise şu dava gibi gördüğüm süreç sonlanır ve birileri birilerinden özür diliyor tablosu var burada. İki parça para görmekteyim. Şimdi bu iki parça para evden çıkacakmış gibi duruyor. Ama sanki daha doğrusu geldi de yeri var gibi diyelim. Evet, bir para geliyor ama sonra çıkacak ama neyse ki geldi, oh be şükür derdindesiniz. Yani zaten yeri belliydi, nasıl öderim diye kaygılanıyordum ve hallettim sorunumu gibi bir durum var. Kafa kafaya verdiğinizi görüyorum. Bir partner durumunuz söz konusu. Yani karı kocasınızdır, iki sevgilisinizdir. Hayatınızda kesinlikle geçmişte bıraktığınız ailevi belki de bu mirasal davanız ise eğer Haziran'dan sonra taşlar yerine oturacak aslında. Şimdi Haziran'ın bitiminde bu özür dilenecek bir barış sağlanıyor. Bunu çok net görüyorum. Sizi de hala hazırda partner olarak görmekteyim.
Şimdi sizin elinizde bir silah var arkadaşlar. Bu silahı bir para, yani parayla alakalı bir haber vereceksiniz birine. Bir haber gönderiyorsunuz. Haydi gel ben parayı temin ettim, gel ortak olalım mı dersiniz. Yani birisiyle beraber borcu verdi, vardı, aldı, verdi falan olaylarınız mı var? Hani bir para mevzusu çünkü elinizde silahla o kişiye haberi gönderiyorsunuz. Param hazır gel al ya da paramı hazır ettim o evi alıyorum. Böyle bir durumunuz var. Temmuz ayı içerisinde parayla alakalı birine siz haber göndereceksiniz. Şimdi hala hazırda bu paranın başında da mahcup durmuş bir insan var. Beli bükülmüş. Aslında sırtındaki yükten dolayı beli bükülmüş olarak görünüyor ama bu insanın size biraz mahcup kaldığını görebiliyorum. Yani size demiş ki alamaz, yapamaz, ödeyemez, veremez. Yani sizin parasal anlamda olumsuz olarak bir sizi yaftalaması olmuş. Dolayısıyla da bunun sizin gerçekleştirmeniz sonucunda utanmış ve yani önü eğik. Kaldı ki gerçekten de sıkıntısı var bu insanın. Sizden özür dilemeye, özür dolu bir <laughs> fal aslında. Şöyle, çünkü bu kişi yani ellerini aslında kendi kendine kelepçelemiş gibi görünüyor. Yaptığı hata onun kendi hatasıymış. Buraları varacağını hiç düşünmeden yapmış. Size zararı dokunmuş. Siz ise artık hani o silahı da doğrultmuşsunuz. Silah haber olarak tabii ki de gerçek silahtan bahsetmiyoruz. Parayla alakalı bir gerçekleştireceğiniz durum Temmuz'da. Bu insan da çok özür dilemekte pişman. Şimdi sizin burada ailece sevindiğiniz bir durum var. Beklediğiniz bu haber geliyor. Temmuz ayında bu insan yükünün altında özür diler bir şekilde size bakıyor. Hak ettiğiniz parayı da ayrıca alırsınız. Yani bu insan size vermesi gereken zamanda da verememiş olabilir parasını ama Temmuz'un sonunda size ekstradan gelecek olan bir hak ediş çıkmış. Şimdi at nalınız var. Gayet bereketli bir döneme gireceksiniz. Haziran'da şu resmi süreci halledersiniz. Haziran sonunda ailevi bir durum barış sağlanılacak olarak görüyorum ki partnerinizle beraber destekliyorsunuz birbirinizi. Temmuz ayında parasal bir haber alınıp verilmekte. Kesinlikle pişman olacak bir insan da karşınızda duruyor. Ağustos ayında Temmuz'un sonunda bir belirsiz sürece gireceksiniz. Burada belirsizlik aslında önünüzün kapalı ve sıkıntılı olduğu değil. Sizin kafanızın karışık olduğu. Çünkü karşınızda bir insan var. Size akıl veriyor. Ama alt kısımda kalan iki insan daha var. Yani toplam 3 kişi sizin sağın, solunuz, altınızda durmakta. Diyor ki size de şunu şunu yapsan böyle olur, bunu bunu yapsan şöyle olsa. Bu da sizin kafanızı karıştıracak. 7 rakamı çok net çıkmış. Yani en geç Ağustos 7'sinde gerçekleştirecek olduğunuz bir belirsizliği ortadan kaldırma hali var.
Yani ne diyelim ona, geçmişten tamamen sıyrılıp kendi geleceğinizi kuracaksınız ki bu üç kişiden bir tanesi kadın olarak görüyorum. Akıl verecekler ama bence kendinizi dinleyin. Belirsizlik özellikle Ağustos 7 olarak çıkmış. Ağustos 7'den sonra 3 kişinin sevinç bir şey, yani seviniyor buradaki 3 kişi. Halay çeker gibi çıkmışlar, yan yana dizilmişler, bir şey kutluyorlar. Yani ayak oyunlarıyla zamanında sizin darbe aldığınız durumların, kendi çatışmalar yaşadığınız kişilerle aştığınız için artık sıra Ağustos ayının belirsizliği de kalkmasıyla ruhum daraldı, o eyvah dediğiniz zamanların sona gelmişliği ve önünüzün açık oluşu var. Ben Ağustos ayında sizin önünüzü çok açık görmekteyim. Tüm belirsizlikleriniz kesinlikle sonlanacak. Aileden gelecek miras, ev alımı, ev satma, arsa alma, aklınızda artık hani kafaya taktığınız durum neyse, belirsiz gibi gördüğünüz durum neyse kesinlikle Ağustos'ta bu durum sonlanacak olarak görünmekte arkadaşlar. Bereketli bir falınız var. Şimdi size göstereceğim zaten. Şimdi arkadaşlar bakalım. Dedikodunuz çoğalacak. Yani o kadar başaracaksınız ki birçok şeyi. Yapamaz dedikleri ne varsa yapıyorlar ki bunu özellikle Temmuz sonunda sizden özür dilemeye gelen bir insan olarak görünüyor. Kardeşinizdir, yapamaz demiştir arkanızdan. Yüzünüze gelip affet beni diyecektir. Böyle bir af dileme durumu var. Şimdi nazarınız artacak, sadece buna dikkatli olun diye uyarıyor. Elinizde bir asanız var. Şey gibi gerçekten işe yaramaz çarçöp gibi gördüğünüz şeyleri aşağıda alt üst etmişsiniz, bırakmaktasınız. Önünüzde kendinize güvendiğiniz, yanınızda olmasını istediğiniz kişilerle de sanki şey gibi, yönetici gibisiniz. Sağınızda solunuzda iki kişi var. Onlara bir şeyler anlatıyorsunuz. Zaten elinizde asanızı tutmuşsunuz böyle. Ben bunu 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 yapmak istiyorum demiştiniz. Maddi anlamda emek veriyorsunuz. Özetle aslında karşılığını alacaksınız. Dilek dilemişsiniz gibi asa var elinizde, bir güç sahibisiniz yani. Sonrasında hayatınızda elediğiniz, şurada ters dönmüş insanlar var, kalabalık var, küçücük kalmışlar karınca gibi. Yani artık siz insanları tanımışsınız, atacağınız adımları ona göre karar veriyorsunuz. Ama iş yerinde özellikle sağ ve sol kolmuş gibi gördüğünüz iki kişiyle yolunuza devam edeceksiniz. Eylül sonrası özellikle çok rahat. Sadece Eylül'de bir göz var. O gözde şey gözü, nazar gözü de değil. Aç gözünü. Bak Eylül ayında bir fırsat karşına gelecek. Sağ ve sol kolun diye gördüğün iki kişiyle doğru kararlar almaya çalış. Eylül ayında bir fırsatla karşılaşacaksın. Gözü var orada. Aileniz zaten hala hazırda kazanmışlıklarınızın vermiş olduğu sanıyorum ki bir nazar hakim, dedikodu hakim. Aileyle alakalı gördüğüm Paris'in P'si, Lüleburgaz'ın L'si, Zonguldak'ın Z'si.
Yani P, Z, L harfleri var. Bir kişiyi baş tacı yapıyorsunuz. Bir kişi baş tacı ettiğiniz kişinin kafası çok kalabalık. Yani bu harfler kişinin kafasına yakın. O yüzden kafayı bu insanlara takmış olan ve kaygılandırılacak bir şeyler yaşanmış olabilir. Ama bir kişiyi geride bırakmışsınız. Sorun olan, sorun yaratan kişi geride kalmış. Ben bir erkeğin bir kadını baş tacı ettiğini ama kadının kafasının yanında bu harfler belirmiş, silikler. Belli ki kafayı taktığı şehir, il, iş, kişi. Neyse bunların mesajı o. Çünkü sisli puslu bir kafası var. Oysa ki korunuyorsunuz arkadaşlar. Aile tarafı da korunuyor olduğunuzu göstermiş. Melek kanadı gibi çıkmış. Zaten temiz de ilerleyecek olduğunu mesajını vermekte. Yani eğer o kadın eşiniz, sevgiliniz, partneriniz, nişanlınız, sevgili erkek izleyici arkadaşlarım ya da kadın izleyici arkadaşlarım bizzat sizsiniz. Kafanız bir şeylere takılmış ama yersiz silikler, çünkü çok silikler azalmış, bitmek üzere, sonranız çok açık. Ben sizi partner gördüm, birlikte mücadele ederken gördüm. Yolunuz açık olduğunu görüyorum. Özellikle iş tarafınızda bir Eylül'de bir aç gözünü uyarısı var ama geri kalan pürpak diyebilirim. Nazar ve konuşulacak oluşunuz hali vaktinizin yerinde oluşundan kaynaklanmakta. İnşallah bu güzel gördüğüm her şey gerçekleşsin. Falımın sonuna geldim arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız hepiniz hoş geldiniz demek istiyorum. Selam bekleyen arkadaşlarım var. Herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler. 0533 031 0132 telefon numarası üzerinden bana ulaşım sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Aşağıda bıraktığım link WhatsApp linkidir. Tıkladığınızda bana yazarak ulaşım sağlayabileceksiniz. Ayrıca Buketle Kahve Falı Instagram hesabından da bana ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Ben her fal sonramda videoma devam ediyorum. Çünkü buraları da dinlediğinizi biliyorum arkadaşlar. Buradan aldığım pozitif enerji beni çok mutlu etmekte. Sizden aldığım pozitif enerjilerle yoluma devam ediyorum. İyi ki sizler de varsınız. Gerçekten bu anlamda hepinize çok teşekkür etmek istiyorum buradan tekrardan. Bir tek şu noktada yani şu konuya değinmek isteyeceğim bu videomda. Yani böyle saygısızlık demek istemem ama yani saygısızlık da değil ya. Ben insanların herhalde dönemden dolayı psikolojilerinin iletişim sorunu yaşadığımızı düşünüyorum. Kendisini ifade edememek gibi bir derdi var insanların. Yani ben şimdi bir sürü tabii ki de gün geçtikçe büyüyoruz arkadaşlar. Hepimize uyuyor, kolektif olduğu için herkese uyuyor diye bir gerçek yok tabii ki de. Ama uyanlara saygı gösterilirseniz sevinirim. Sevmeyebilirsiniz, hoşlanmayabilirsiniz, size uymayabilir. Ama bu demek değildir ki burada ortada bir yalan var, masal var. Yani seviye, üslup önemli tabii ama bari diğer herkes Seven, beğenen herkese saygısı olsa insanların. Bir tek bu noktaya parmak basmak istedim bu videomda. Onun dışında süreç zaten herkesi çok zorladı, yordu. Umuda ihtiyacımız var, güzel şeyler duymaya ihtiyacımız var arkadaşlar. Haziran ayında çok güzel ilerleyecek diye bir tabii ki de beklentimiz var. İnşallah da böyle olsun. Şu illetin kökünü kurutsunlar inşallah diyorum. Hepimize yetti maddi manevi. Ama bu dönem tabii bize dedi ki sağlığın yerindeyse su yolunu bulacak dedi yani. Sağlık, sağlık, sağlık demeyi öğretti bize. Kafamıza vura vura öğretti arkadaşlar. Tokatı ata ata öğretti. Maalesef çok canlar yandı. O yüzden sağlık önemli. Tabii ki de bugünlerde sınav diye düşünüyorum ben. Yani daha doğrusu aslında insanoğlunun sınavı bitmeyecek. Bu son değil. Dün başka şeyle sınandık. Bugün bunlarla başka, yarın başka şeylerle sınanacağız. Bugün bunları yaşayacağımızı bilmiyorduk. Yarın da ne yaşayacağımızı bilmiyoruz. Bize düşen burada umutlu olmak. Yarınlarınızdan umudunuz en büyük gardınızı düşürmeyin. Benden size tavsiye arkadaşlar. Kendi adıma da söylüyorum. Dediğim gibi son dileklerim, dualarım ben kendimde katarak enerji alışverişi yapıyorum burada sizlerle. İnanın beni çok mutlu ediyorsunuz. Gönülden temenni ediyorum bu söylediklerimi. Bize bugün kötü yaşamı, yani bugünümüzü kötü eden kişiler canımız ciğerimiz bile olabiliyorlar maalesef. O yüzden bedduanın negatif enerjisinden çok korkarım. Biz bu kadar kötüyken karşı tarafa da şunu diyesimiz geliyor. İnşallah sen de şunu yaşa da gör. Demekten ziyade gerçekten ilahi adalete gönülden inanıyorum. Er ya da geç tecelli edecektir. Bizim şahit olmamıza da gerek yok arkadaşlar. Yani siz negatif enerji üstünüze çekmeyin. Sana değil sevdiğine ulaşır, ulaşır derler bedduanın enerjisi için. Aman diyorum, o yüzden de ilk gün itibariyle Allah herkesin kalbinin ekmeğini yedirsin derim. Sizlere de temennim kalbinize güzellikler ekin. Her bir denk zamanda sizin olsun. 3 buket kuralı gibi oluyor. Her videomda yapıyorum ki kendim de katıyorum. Sağlığınıza, psikolojik sağlığınıza dikkat edin arkadaşlar. Bugünler sınav geçecek inşallah. Yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin. Son olarak kalbinize tüm güzellikleri ekin ki her biri sizin olsun en yakın zamanda. Videomun sonuna geldim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.